İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde sıradan bir gün. Bakalım diğer bölümden arkadaşlar bugün ne tarz çalışmalar yapıyorlar? Bugün size önemli bir mesaj vermek için bir araya geleceğiz. Buyurun. Hangi bölümdü?
Televizyon haberciliği ve programcılığı.
Ee, ne yapıyorsunuz? Ne
Şu anda üniversite tercihleriyle ilgili haber programı hazırlığındayız. Biraz yoğunuz, bunlarla uğraşıyoruz.
Evet, kolay gelsin o zaman ben.
Teşekkürler.
Selam, hoş geldiniz.
Halkla ilişkiler değil mi?
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Şu an P R Atölye'nin toplantısındayız.
P R atölye nedir?
Biz seksen kişilik beş departmandan oluşan bir ekibiz. Ee, şu anda da P R Atölyemizin dördüncü sayısı için toplantı yapıyoruz. Aynı zamanda bugün atölye koordinatörlerimiz de bizimle beraber. YouTube'dan canlı yayınlanan söyleşiler düzenliyoruz. Bugün de gelecek konuğumuz için hazırlık aşamasındayız.
O zaman ben sizi çok tutmayayım. Bahçede buluşuyoruz. Selam arkadaşlar. Kolay gelsin. Şu anda sanal gerçeklik laboratuvarındayız. Neler yapıyorsunuz?
Biz e, YeniMedya dördüncü sınıf öğrencileri olarak bitirme projemizin test aşamasını gerçekleştiriyoruz.
O zaman bahçede görüşüyoruz. Kolay gelsin. Fotoğraf stüdyosuna inelim. Bakalım orada kimler var. Arkadaşlar selam.
Reklamcılık bölümü. Reklam atölyesi ekibi olarak YouTube serimiz olan Reklam Yakaları çekiyoruz. Reklam atölyesi içinde reklamcılık öğrencilerinin bulunduğu bir oluşum aslında, uygulama alanı. Reklam atölyesinde biz sektörün önde gelen isimlerini ağırlıyoruz bazen okulumuzda, bazen dışarıya misafir oluyoruz dışarıda gerçekleşen etkinliklere.
O zaman kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Bahçede buluşuyoruz.
Tabii.
Hangi bölümdü?
Görsel İletişim Tasarımı. Burada temel sanat eğitimi dersi kapsamında çizim çalışmalarını yapıyor arkadaşımız. Burada ise e, İF Tasarım Dergisi adı altında çalışmalarını sürdürüyorlar. Evet, bu da İF Tasarım Atölyesi adı altında çıkan dergimizin ikinci sayısı.
O zaman kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Bahçede görüşüyoruz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar selam. Gazetecilik değil mi?
Evet, İstanbul Aydın Haber Ajansı'nda haberler üretiyoruz. Hocalarımızla beraber e, haftalık toplantılar yapıp e, gündemi belirlemeye çalışıyoruz. E, ayrıca öğrenciler kendi fikirlerini sunup onlar hakkında haberler üretebiliyor.
Bahçede buluşuruz, olur mu?
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, şimdi de bizimkilerin yanına geldik. Benim de öğrencisi olduğum radyo, televizyon, sinema bölümü. Muhtemelen kısa film çekiyorlar.
Selam hocam, hoş geldin. Kısa film çekiyoruz.
Festival için falan mı yoksa?
Bizim dönem sonu projemiz. Son sahnesindeyiz biz de.
Peki kampüste buluşuyoruz.
Tamam İrem. Hoşça kal.
Artık gidelim diyorum. Muhtemelen herkes beni bekliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İstanbul Aydın Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde durdurak bilmeyen bir çalışma var. Eğer sizler de bu ekibin bir parçası olmak isterseniz sizleri aramızda görmekten memnun oluruz. Biz buradayız. Hoşça kalın.